Evet. Gelmeyen öğrencilerim için zihinden toplama işlemini anlatacağım. Ee, zihinden toplama işleminde yine zihinden çıkarma işleminde yaptığımız gibi onlukları, onlukları topluyoruz ve yanına bir sıfır atıyoruz. Eğer ki birler basamağı, birler basamağı öne çıksın. Birler basamağı sıfırsa, sıfırsa onlar basamağındaki sayıları toplayıp yanına bir sıfır atıyoruz. Gel Ezgi'cim. Şimdi farz edelim ki, farz edelim ki Yıldız, Yıldız ve Ezgi kırk sayısı olsun. kırk Art, artı Esma ve Berfin yirmi sayısı olsun. Eşittir. Ne yapacağız? Onlar basamağındaki sayıları topluyoruz. Yani dört ve ikiyi topluyoruz. Kaç etti? altı. Ve yanına bir sıfır atıyoruz. Birler basamağında sıfır varsa böyle yapıyoruz. Geriye gel. Peki birler basamağında farklı sayı varsa ne yapıyoruz? Birler basamağında farklı sayı varsa onlar basamağındaki sayıları ayrı topluyoruz. Birler basamağındaki sayıları ayrı topluyoruz ve bulduğumuz sonuçları tekrar topluyoruz. Gel Yıldız ve Esma. Mesela ne diyelim? otuz sekiz artı yirmi iki eşittir. Bu sayıları zihinden nasıl toplayacağız? otuz sekiz sayısı Yıldız üç onluk oluyor yani otuz. Esma iki onluk oluyor yani yirmi. Ne yapıyoruz? otuzla yirmiyi topluyoruz. otuz artı yirmi eşittir elli. Onlukları ayrı topladıktan sonra siz gelin. Bu defa birlikleri ayrı topluyoruz. Birliklerde Ezgi sekiz, Berfin iki. sekiz ile ikiyi topluyoruz, on etti. Gelin yerlerinize. Şimdi bulduğumuz, bulduğumuz onluk ve birlik sayılarını tekrar topluyoruz. elli artı on eşittir altmış olacak. Umarım anlayabilirsiniz.